Hepinize selam arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'de gelen yeni güncellemeye göstereceğim. O zaman hemen geçelim. Ee, ilk öncelikle bir mağazaya bakalım neler gelmiş neler gelmemiş. Burada Hello Kitty'nin yeni şey var. Ama e, her şey paralı yani. Klasik admin. Geri kalan her şey es eski paket zaten yani. Buradakiler falan hep eski paket. Yeni değil. Altlara doğru gidiyor ama hepsinde eski paket. Bunlar da paralı. Hayvanlardan sadece bunlar var. Ee, onun dışında başka bir şey yok. Ee, böyle yani. Bir robota bakalım. Motor çıkaracağım. Hızlı gideriz. Işınlanmak istemiyorum. Koş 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 koş. Zıpla. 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 Ve geldik. Şimdi buralar böyle ee, çok bir şey yok. Şurada yani burada yine kiralıklar var ama buradakilerin hepsi ya paralı ya da hepsi ee, çok pahalı. Bu da işte inşaat bir şey yok zaten. Ama şu robot ve hava, havalar çok tatlı. Havadaki bulutlar çok tatlı. Ee, robotun içinde yine bir şey yok zaten. Ve şurada gıcık çok gıcık tavşancık var. Saniye. Seni yakalamam lazım. Yakalayacağım. Yakaladım ama bir şey vermedi. Normalde içinden dört elmas çıkıyor da. Neyse. Tamam, buradan e, atlayalım. Ama bu güncellemede olan en güzel şey çikolata fabrikası. Bir de şurada Luna Park'ta e, Hello Kitty var. Ama en güzeli bence çikolata fabrikası. Hemen gidelim. Ee, burada da kıyafetleri var ama bunu giyiyorsunuz, çıkıyorsunuz ve kıyafet hala üstünüzde oluyor.
Neyse şimdi e, burada tarifler var. Bakalım sarı şeyle e, bulmuş. Bir saniye, yanlış yaptım. Sarı şeyle bu. Birleştirelim. Bunlar mı? Bu değil. Ay, ee, bu mu? Bu değil. O zaman şey yapacağım. Bir, iki, üç, dört. Dört turda oluyor. Ee, burada da cupcake'imiz var. Bakalım tadıma hemen. Çok da güzel. Ee, burada oyun var ama şu an videoda olduğum için oynamayacağım. Burada da tarifler var. Ee, A B D'den. Hepsine bakacağım. Brezilya'dan yakut rengindeki kakao çikolatayı pembeye çevirir. Klasik ve lezzet kakao. Bu tarif A B D'den. Yakut rengindeki kakao çikolatayı pembeye çevirir. Aynı şey. Soğuk bir günde mükemmel gider. Bunda daha çok süt var. Yakut rengindeki kakao çikolatayı pembeye çevirir. Yine aynısı. Klasik ve lezzet kakao. Bu kadar. Yani bu güncelleme de böyleydi. Tabii çoğu şey paralı olduğu için çok da güzel değildi. Ama keşke bu ev burada kalıcı olarak kalsa da e, alamayanlar her zaman burada oynayabilse. Çok güzel olurdu açıkçası. Evet arkadaşlar, bugünün videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.